Arkadaşlar burada tabağımız var. İki tane muzumuz var. İle bir böyle bir bıçak, bir de çatalımız var arkadaşlar. Öncelikle bir muzumuzu açalım. Şöyle açalım. Şöyle bir çok iyi açmayacağız. Şöyle bir açalım. Arkadaşlar, sonra diğer muzumuzu açmaya başlayalım. İkisini öne koyalım. Arkadaşlar bu bıçakla hepsini keseceğiz.
İkinizin de bir çocuğu var.
Keselim.
Evet, ikisini de ayrılamazlar değil mi? Ama çocuk olunca ayrılamıyor galiba.
Nereden bileyim ben be?
Tamam arkadaşlar, şimdi bir muzumuzu koyduk. Gerçi koyuyoruz. Daha düştü. Tamam. Öğretmenim, arkadaşlar biz düştüğümüz... Pardon öğretmenim dediğim için bazen aklımdan kaçırıyorum. Bazen. Ya bu şey bir yere düşmüştü arkadaşlar. Bu şey muz yere düşmüştü. Bundan. Bundan.
Git Samiye, git. Ne düşünüyorsun? Boş boş düşünme.
Şey, ben çok güzel bir muz yaptığım için herkes beğeniyor. Ben de çok beğenirsiniz, videoma like atarsınız diye düşündüm. Ondan ben sizin için çok güzel bir muzlu şey yaptım. Ballı muz yaptım. Evet. Tamam arkadaşlar, içine koyalım. Kaç tane oldu bakın. Doğru yok. Arkadaşlar, ikinci muzumuzu da kestik.
Kurban olayım. Yani beni kes öldür.
Bunları çöpe atalım. Çünkü iğrenç oluyor bunlar. Şimdi arkadaşlar içine balımızı koyacağız. Balımızı tekrar göstereyim. Balımız. Tabii ki yaptığımız bizim muzumuz, balımızı böyle böyle koyalım bakın.
Büyük hanım konağı bana emanet etti. Ne yapacağım şimdi? Bir umutsuzun aklından gelemedi diye ters mi dönsün mezarında? Üsteleme artık ya. Gitmeyeceğim. Ben gelmiyorum. Kusura bakma, seni de yollamıyorum.
Samiye kurban olayım, bak bak izah edeyim ben sana.
Tipine
Burada ne uzayacağız ne kısalacağız. Ben sana diyeyim ya. Bırak ben gideyim. Ya yapamazsam geri gelirim. Çalışayım, yapayım, para kazanayım, geleyim ondan sonra sizi de alayım. En iyisi bak, bizim için en iyisi. Göreceksin ya. Ya bu kadın daha iyiye gitmeyecek. Burnumuzdan getirecek bizim ya.
Bu kadın dediği kim? İpek.
Arkadaşlar babamın balı
Züleyha.
Züleyha mı?
Evet.
Üzüm. Kızım sen uyumadın mı?
Baba sen bizi bırakıp gidecek misin?
da afiyetleyelim. Çok güzel.
Ne olur gitme baba. Ne olur gitme.
Güzel kızım benim. Gel buraya gel, gel, gel. Ah benim güzel kızım.
Nereye gidiyor bu?
Hadi gel buraya.
Şimdi iş
Ben seni bırakıp gider miyim?
şeyde çalışıyorlar ya demirde. İşte artık o çocuk oradan hep
Ben seni bırakıp gider miyim? Ben seni benim için bırakıp gider miyim? Benim güzel kızım benim.
hayvan böyle hep hayvanlarda yaşamaktan bıkmış.
Benim akıllı kızım. Hiçbir yere gitmem güzel kızım.
İşte bilmiyorum nedenini.
Hiçbir yere gitmem.
Çalışayım. Orada çalışınca bize para veriyorlar ama bizim küçücük evimiz var. O büyük ev istiyor ve apartman istiyor.
Bak ben sana anlatacağım. Tamam mı güzel kızım? Sen de annene akıl verirsin. Tamam ben bir anlatayım.
Öyle.
Ne olacak? Tamam anlatayım. Şimdi üzüm kızım, ben diyorum ki Almanya'ya gidelim. Niye? Almanya demiş ki kardeşim güçlü kuvvetli adama ihtiyacım var. Bak burada güçlü kuvvetli gelsin. Burada çalışsın. İlla geldiği illa güçlü kurtarmaya çalışacak. Gideriz Almanya'da beraber çalışırız yani.
Ay ay ay, çok
Konuşma, alelacele konuşma.
Şimdi diyorum ki ben gideyim Almanya'ya.
çok güzel.
Çalışayım, para kazanayım. Almanya'ya gideyim, oradan öğreneyim. Sonra saniye Almanya'da sen Almanya'ya getiririm.
Ne oluyor lan?
Sen de Almanya'da okursun.
Bilmiyorum.
Almanca öğrenirsin. Almanyalarda doktor olursun. Yani ben de Almanya'da okudum. Bu fırsatları niye değerlendirmeyelim? Hı?
Öz babam gitti. Bir daha da gelmedi. Ya sen de gelmezsen, unutursan bizi, benim gözüm var diye hatırlamazsan.
Öyle Olur mu öyle şey güzel kızım?
Öz ne demek? Baba.
Gerçek.
Ben seni unutur muyum hiç? Sen olmuşum hiç unutur muyum?
Bak senin öz
Benim her şeyimsin.
Tamam.
şey
Duymasın, tamam.
öz babam vardı ama öldü.
Güzel yavrum bak. Baban hiçbir yere gitmeyecek. Merak etme. Göndermeyeceğiz onu. Göndermeyeceğiz.
Arkadaşlar acayip balta.
Bu kim? İpek.
Müjgancığım. Efendim canım.
Elim bal oldu arkadaşlar.
Sen Yılmaz'ın neyi var neyi yok biliyor musun mal varlığıyla ilgili?
Bu kadın çok sorun çıkartıyor ikisi.
Yok hiç. Konuşmadık yani öyle şeyler. Ay ne bileyim insanların karı koca konuşur ya. Yani aranız iyi olduğu dönem hiç konuşmadınız mı neyi var neyi yok?
Hep kavga ediyorlar Müjgan'la.
Yok hayır, vallahi hiç konuşmadık. Niye soruyorsun?
Şey, erkek işte.
Hayır neyi var neyi yok bilmezsen nasıl alacaksın mal varlığının yarısını? Yarısını mı? Evet, daha da fazlası gerekirse. Boşanmak istiyor. Bu kadar çabuk boşanmak istiyorsa tabii ki o teselinin altına olacak yani.
Baba koca baba demek.
Çok yüklü bir nafaka istemez mi? Tabii artık bütün hepsini toplanıp para yatıracak bankaya.
Öbürü neydi? Koca.
Vallahi eğer bunların hiçbirini
Dur.
Bunu unuttum.
yapmazsa dersin ki ben mahkemeyi uzatıyorum.
Karı ve anne demek değil mi?
Yani elinden geldiğince o mahkemeyi uzatırsa tasarruftan bulunur Ne olacak?
Koca baba karı anne değil mi?
Önce mal varlığının yarısını isteyeceğiz. Üstüne de bunu isteyeceğiz. Ya oğlum biraz makul olalım yani. Ben nasıl isterim böyle bir şey? Ayrıca Yılmaz niye mal varlığının yarısını?
Var kaldı.
Sen iste bakalım. Ne demek anne? Ne kadar çok istersen o kadar çok gelir.
Bunu sıksam mı acaba arkadaşlar?